Merhaba, Türkiye ve Dünya Gündemi Podcast'ine hoş geldiniz. Yeni yılın ikinci gününde Hürriyet Gazetesi sert kış koşulları altında verilen yaşam mücadelesini, insan hikayelerini, teknolojideki büyük kırılmayı, turizmin yeni yönünü ve iki bin yirmi altıya dair beklentileri aynı çerçevede buluşturuyor. Bu bölümde sizlerle umutla direnilen bir çığ faciasını, yapay zekada hızlanan Türkiye'yi, nostaljiyle yazılan bir yolculuk hikayesini, turizmin ucuzluk ve erişilebilirlik eksenini ve köşe yazarlarının iki bin yirmi altıya dair güçlü yorumlarını konuşacağız. Is this ana gündem, yaşam, umutlar Bülent Çoban'a kaldı. Hürriyet'in manşeti, kışın sert yüzünü ve insan dayanışmasını aynı karede buluşturuyor. Aksu Yaylası'nda yaşanan çığ felaketinde üç çobanın kar altında kalmasının ardından başlatılan arama kurtarma çalışmaları günlerdir sürüyor. Kurtarma ekiplerinin termal kameralarla dondurucu soğuklara rağmen yürüttüğü çalışmalar Türkiye'nin nefesini bu bölgeye kilitlemiş durumda. Van'da bir evin üzerine düşen çığ nedeniyle yüz on üç kişi tahliye edildi. Bu haberler yalnızca bir doğa olayı değil. İklim krizinin, kırsal yaşamın ve altyapı sorunlarının birlikte düşünülmesi gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Bu noktada gazete felaketin ortasında umut kavramını öne çıkarıyor. İnsan doğaya karşı değil, doğayla birlikte ayakta kalabiliyor mu? And but dieses Ammayo. Ve tam da bu sorunun ardından Hürriyet, insanın doğaya değil, bu kez teknolojiye karşı konumunu sorgulayan bir başlıkla devam ediyor. And then this teknoloji, yapay zeka. Türkiye iki bin yirmi altıya girerken yapay zekada vites yükseltiyor. Hürriyet'e göre iki bin yirmi altı Türkiye için sadece yeni bir yıl değil, aynı zamanda yapay zeka yılı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bünyesinde Yapay Zeka Genel Müdürlüğü kuruluyor. Bu adım Türkiye'nin yapay zekayı sadece kullanan değil, yöneten ve üreten ülkelerden biri olma hedefini açıkça ortaya koyuyor. Sayfanın dikkat çeken mottosu ise net. Büyük olan değil, akıllı olan kazanır. Bu bağlamda DeepSeek gibi düşük maliyetli ama yüksek verimli yapay zeka modelleri, Grok gibi çip ve hız odaklı yeni oyuncular ve Nvidia merkezli tekelleşmenin kırılması, küresel teknoloji dengelerinin değiştiğini işaret ediyor. Yani mesele artık kimin daha pahalıya ürettiği değil, kimin daha akıllı çözümler sunduğu. And uh, the The um, teknoloji hızlanırken Hürriyet bu kez direksiyonu geçmişe çeviriyor ama hedef yine geleceğe ulaşmak. Um, İyi insan hikayeleri, nostalji, Anadolu efsanesiyle kıtaları aştılar. altmış beş yaşındaki Ali Erik, bin dokuz yüz yetmiş üç model Anadolu otomobiliyle Paris'ten Pekin'e tam on dört bin beş yüz kilometre yol kat etti. Bu hikaye sadece bir yolculuk değil, sabır, inat ve hatıralarla örülmüş bir hayat dersi. Modern çağın hızlı, dijital ve tüketim odaklı dünyasında bir Anadolu'nun motor sesi bize şunu hatırlatıyor. Yavaş olmak, geri kalmak değildir. Has been the uh, come the sea. Ve şimdi rotayı bireysel yolculuklardan küresel hareketliliğe çeviriyoruz. In this economy, turizm, turist ucuz tatil peşinde. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, iki bin yirmi beşin rekorlarla kapandığını, iki bin yirmi altıda ise Uzak Doğu ve yeni pazarlara odaklanılacağını söylüyor. Ancak sektörün altını çizdiği gerçek şu: Turist artık lüks değil, erişilebilirlik arıyor. TÜROB Başkanı Müberra Eresin, düşük maliyetli havayolu şirketlerinin turizmin ana damarı olmaya devam edeceğini vurguluyor. Yani iki bin yirmi altı turizmi daha kısa, daha ucuz, daha deneyim odaklı bir yapıya evriliyor. Değil, peki ekonomi ve teknoloji derken Hürriyet bir sayfayı tamamen geleceğe ayırıyor. In, um, astroloji iki bin yirmi altı öngörüleri. iki bin yirmi altıda neler olacak? Astrolog Aygül Aydın iki bin yirmi altıyı şöyle tanımlıyor. Korkulardan sıyrılma ve yeni bir sayfa açma cesareti yılı. Öne çıkan başlıklar: Satürn-Neptün Koç kavuşumu, on yedi Şubat Güneş tutulması, A B D-Çin gerilimi, teknolojik sıçramalar. Bu yorumlar bireysel cesaretle küresel dönüşümün aynı anda yaşanacağı bir yıla işaret ediyor. Keys and uh, Eviden ve şimdi sözü Hürriyet'in köşe yazarlarına bırakıyoruz. Edez köşe yazarları Ahmet Hakan, yeni yıla bunlarla girdim. Ahmet Hakan yeni yılı, kedi videoları, sosyal medya alışkanlıkları, İbrahim Tatlıses'in teorik çıkışları, Cem Yılmaz'ın bitmeyen etkisi üzerinden ironik ama keskin bir dille okuyor. İz Yalçın Bayer, bir kutup yıldızının siyasete vedası. Eskişehir'in efsane başkanı Yılmaz Büyükerşen için bir veda yazısı. Bayer'e göre Büyükerşen Bir şehir değil, bir vizyon inşa etti. And uh, Pınar Türenç, Basın Konseyi Başkanı Türenç, Büyükerşen'i bir kutup yıldızı olarak tanımlıyor. Yolu aydınlatan, yön gösteren bir figür. Was they seventy. Hürriyet'in iki Ocak iki bin yirmi altı sayısı bize şunu söylüyor. Umut, akıl, dayanışma ve cesaret. Yeni yıl bu dört kavramın etrafında şekilleniyor. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.